Merhabalar sevgili arkadaşlar. LGS bitti. Şimdi sıra LGS'den sonraki süreci değerlendirmede. Sevgili arkadaşlar, 2020 LGS sonrası süreçle alakalı hazırladığımız slaytı beraber inceleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, puanımızı alıyoruz, yüzdemizi alıyoruz. Bunlar pazartesi günü kitapçıklarınızı alıp baktığınızda az çok belli olacak şeyler. Bununla alakalı 3 tane ihtimaliniz var. Birinci ihtimalimiz, eğer puanımız istediğimiz şekilde gelmediyse ve becerimiz de varsa spor lisesi, güzel sanatlar, hafızlık, musiki, İmam Hatip liseleri var. Bunlara gitme ihtimalimiz var. İkinci ihtimal, eğer bu tür yeteneklerimiz yoksa ve puanımız düşükse adrese dayalı yerleştirmeye gitme durumu söz konusu. Üçüncü ihtimalde sınavla yerleştirilen nitelikli okullara gidebilme durumuyla alakalı beceriniz ya da puanınızla alakalı bir ihtimal söz konusu. Sevgili arkadaşlar, birinci ihtimal için başvurmanız gereken şeyler şu an halihazırda açık olan bir başvuru süreciniz var. Spor liseleri için, güzel sanatlar için, hafızlık için kontenjanlar güncellendi. Yetenek sınavı ile alakalı öğrenci alacak okullar ilan edildi. Yetenek sınavı başvuruları 15 ile 29 Haziran arası. Yani şu an tam başvuru sürecindesiniz. Bugün ayın 21'i, dün sınav yapılmıştı. 21'i, geriye sadece bir haftadan birazcık daha fazla süreniz kaldı. Bu süreyi değerlendirin arkadaşlar. Eğer yetenek sınavına başvurmak istiyorsanız herhangi bir şekilde. Adayların yetenek sınavı giriş tarihlerinin duyurulması 30 Haziran'da belli olacak. Yani önce başvuracaksınız, daha sonra size bir sınava giriş tarihi verilecek. Yetenek sınavları 1 ile 10 Temmuz arası yapılacak arkadaşlar. İkinci ihtimal olarak ise ikametgahınız esas alınarak ve başvuracağınız okulların kabul ettiği ortalama ele alınarak başvuru yapabilecek okullar var. E-okuldan ortalamanıza bakarak fikir sahibi olabilirsiniz. E-okuldaki 5, 6, 7 ve 8. sınıflarımızın toplam ortalamasını ele aldığımızda o puanla hangi okula gideceğimizi de kısmen belirleyebiliriz. Yani adrese dayalı olarak gideceğimiz okullardan bazıları bu ortalama olayını şart koşuyor. Eğer ortalamanız tutmuyorsa diyorlar ki biz sizden daha iyi ortalamalı öğrenci aldık, o yüzden bize gelemezsin. O yüzden ne yapacaksınız? Ortalamanızı dikkat alarak bir okula gitmeniz gerekecek. Hem ikametgahınız esas alınacak hem de ortalamanız esas alınacak. Buna dikkat edelim. Üçüncü ihtimal arkadaşlar, eğer yüzdelik diliminiz ve puanınız iyi geldiyse buna göre de yerleşilecek okullar var. Bu okullar her ilin, ilçenin kendi belli yerlerinde mevcut. O okullara adrese dayalı bir şekilde gidilemiyor. Mesela sizin evinizin yanında fen lisesi var ve siz puanınız düşük olduğu halde adresime yakın diye oraya başvurma hakkınız yok. Oraya sadece sınav puanıyla başvuru yapılabiliyor. Bu yüzden üçüncü ihtimalimiz de sadece LGS'den iyi bir puan almış, %10'un içine girmiş Öğrencilerimiz üzerine düşünebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, sürecimiz şu şekilde işleyecek. 16 Temmuz'dan önce yerleştirme takvimi ve koşullarının rehberi yayınlanacak Milli Eğitim tarafından. Sonuçlar biliyorsunuz 16 Temmuz'da ilan edilecek. Hem yüzdelik dilimler hem LGS puanınız. Şu an LGS puanınız çok önemli değil. LGS puanınız şaşırtabilir. Sizin değerlendirmenizde yüzdelik diliminiz önemli. Yani 1.800.000 kişiden yüzde kaçlık dilime girdiniz? Zaten yüzdelik dilimin herhangi bir şekilde sapma ihtimali yok. Eğer %1'deyseniz her türlü bir yerlere, güzel yerlere gideceksiniz. Yani ama LGS puanınız daha önceki senelere göre daha yüksek olsa bile o okula gidemeyebilirsiniz. Belki bu sene birinciler çok fazla çıkıp hepsi tam puan alırsa sizin yüksek puanınız çok da bir işe yaramayabilir. O yüzden yüzdelik dilim önemli. Başvurularla ilgili bilgilendirmeye gelecek olursak 16 Temmuz'dan hemen birkaç gün sonra, yani sonuçlar belirlendikten sonra tercih süreci başlayacak. Tercih sürecinde herkes için 5'er adet okul seçilecek. 5 sırayla 5 tane yerel okul, 5 tane nitelikli okul ve opsiyon olarak da 5 tane pansiyonlu, yani yatılı olan okul, yatılı bölge okulları var. Bu 5 tane yerel okulu arkadaşlar bütün öğrenciler seçiyor. Yani LGS'den ben 500 tam puan aldım olsa bile ben adrese dayalı bir okulu seçmemiz gerekiyor. Okulu seçiyorum. O okulu seçince sistem bana diğer okulları seçme imkanı sunabiliyor. Eğer yereli seçmezsem başvuramıyorum. Seçim yapamıyorum okullarla alakalı. 5 tane yerel, 5 tane nitelikli okul ve 5 tane opsiyon olarak pansiyon okul seçilebilecek. LGS puanınız eğer düşükse sizin şimdiden ortalamanızı hesaplayıp adresinize dayalı hangi okul ortalamanıza göre alıyor onu bulmanız gerekiyor. Eğer LGS puanınızı düşük görüyorsanız ortalamanızı peki nereden bulacaksınız? Ortalamanızı e-okul sisteminden sol tarafta görmüş olduğunuz yıl sonu notları seçeneği var. Öğrenci e-okulundan. Yıl sonu notlarına bastığınızda 4, 5, 6, 7, 8. sınıfta gözükecek. Burada ağırlıklı yıl sonu ortalamasının hepsini topluyorsunuz ve 4'e bölüyorsunuz 5, 6, 7, 8 şeklinde ortalamanızı bulmuş oluyorsunuz. Ona göre de adrese dayalı bir okula gidiyorsunuz. Arkadaşlar yerleştirmeler yapıldıktan sonra, yani başvurular yapıldı, herkes bir yerlere yerleşti. Ondan sonra nakil dönemi oluyor. Nakil döneminde şu tür durumlarda nakil yapılabilir. Eğer puanınız var fakat yerleşemediyseniz bir okula, iyi bir puanınız var ve okula yerleşemediniz ve okulda da açık var. Yani oraya öğrenci başvurabilir, boşluk var. O halde oraya başvurabilirsiniz. Ya da düşük bir okula yerleştiniz fakat yüksek bir okula da yerleşebilecek puanınız var ve yine yerleşebileceğiniz okulda iyi bir boşluk var sizin açınızdan. Oraya yine başvuru yapabiliyorsunuz.
Toplamda 2 nakil olacak. Yani yerleştirme bittikten sonra 2 nakil olacak. Bu 2018-2019 yerleştirmesine göre söylenmiş bir bilgilendirme. Belki de 2020'de farklı bir değerlendirmede bulunacak bu nakillerle alakalı. 2 nakil olduktan sonra yani herkes bir yerlere gitti. Tek tük arada kaçanlar, göçenler kalacak. Onlar da İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Komisyonu aracılığıyla okullara yerleştirilecek. Yani onlara komisyon alacak, ortalamasına bakacak, LGS puanına bakacak, yaşına bakacak, devamsızlığına bakacak. Bunların hepsini ele alacak ve yönlendirmede bulunacak. Sen şu okula git diye. Bazı sonuçlar ve yüzdelikler paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bunlar geçen senenin bazı öğrencilerimizin yapmış olduğu netlere göre yüzdelik dilimler ve puanları. Bunlardan en azından yüzdelik dilimler adına bir fikir edinebiliriz. 1 milyon 800 bin öğrenci girdi bu sene. Geçen sene 1 milyon 200 bin civarıydı. 600 bin kişilik bir artış oldu. Bu kişi artışı da yüzdelik dilimleri ciddi manada etkileyecektir. Şimdi buradan birkaç tanesini tek tek inceleyelim. Geriye kalanlarını da ben bu slaytı videonun altına koyacağım. Videonun altında bilgisayarınıza indirip tek tek inceleyebilirsiniz. Vakit kaybınız bu şekilde olmayacaktır. Merkezi sınav puanı 466 olan bir öğrenci yüzdelik dilim olarak 2.33'e girmiş. Görmüş olduğunuz üzere Türkçe'de full yapmış. Matematikten 17 tane doğru, 2 tane yanlış ve 1 tane boş yapmış. Matematiği gayet güzel. Fen bilimlerinde 18'e 2 yapmış. Bu da gayet güzel. Türkçesi zaten fulldü. İnkılap full. Din kültüründen bir tane yanlışı var. İngilizceden bir tane boşu var. Bu boş ile bir yanlış arasında dağlar kadar fark var. Bu boş ile bir yanlış arasındaki fark arkadaşlar size okul kaybettirir ya da okul kazandırır. İkinci bir arkadaşımızın merkezi sınav puanına bakalım. 459. Aradaki fark yaklaşık 7 puanlık bir fark. Yüzdelik dilime baktığımızda 3.16, 2.33'tü. Bu şekilde de bir yüzdelik dilim arasında fark oluşmuş. Türkçe'de 18'e 2 yapmış arkadaşımız. Matematik 19'a 1 yapmış. Gayet güzel. Fen bilimlerde 17'ye 3 yapmış. İnkılap full. Din kültüründe 7'ye 3 yapmış. Bu kaçırılmayacak bir miktarda yanlış. İngilizce'de de full yapmış arkadaşlar. Bu netlere rağmen yani matematiği 19, inkılapı full, yabancı dil full, Türkçesi 18'e 2 olmasına rağmen yüzdelik dilimi arkadaşlar 3.16 olmuş. Yani burada Türkçenin de yadsınamaz bir önemi gözüküyor.
Başka bir puanlamaya bakalım. 474 puan almış arkadaşımız ve yüzdelik dilim olarak 1.52'ye girmiş. Türkçesi full. Matematik 17'ye 3 boş. Bakın bu çok şey değiştiriyor gördüğünüz üzere. 17 tane soru yapmış olmasına rağmen oranına bakın ne kadar yüksek. Fen bilimlerinde 19'a 1 yapmış. İnkılap full, din kültürü ve yabancı dil bir yanlış şeklinde bırakmış sınavımız arkadaşımız. Yine bir başka arkadaşımız 455 puan almış ve oranı 3.62. Bir önceki kaçtı? 3.16 idi. 455 ve 459. Evet, burada puanı 455 gösteriyor. Burada 459 gösteriyor. Tabii daha fazla puan olarak. Türkçesi full. Matematik görmüş olduğunuz üzere 15'e 4 boş var. Yine buradaki 4 boş yanlış yapılsaydı bu oran ciddi manada geriye doğru gidecekti. Fen bilimleri 18'e 2 yapılmış. İnkılap full. Görmüş olduğunuz üzere pek çok arkadaşımız full yapmış inkılabı. Din kültüründe bir tane yanlış var. İngilizce'de 2 tane yanlış var arkadaşlar. Diğerlerine de siz slaytı indirip bakabilirsiniz ya da burada videoları durdurup bakabilirsiniz. Şöyle durdurabileceğiniz şekilde göstereyim. Evet, %10'luk dilimi %1 ile %9 arasındaki netleri gösterdik. Sevgili arkadaşlar, sonuçlarınız hepinize hayırlı olsun. Şu saatten sonra üzülmenizin herhangi bir anlamı yok. Eğer üzülüyorsanız, düşük almışsanız yapacak bir şey yok. Bu saatten sonrasına bakmak lazım. Eğer sanat lisesi düşünüyorsanız elinizi çabuk tutun, hemen başvurun, okullara başvurun. Sanat lisesi değil adrese dayalı düşünüyorsanız nakil olayı var arkadaşlar. Eğer ortalamanız iyiyse ve o ortalamayla evinize yakın bir yerdeki okula gidebilecekseniz ikametgahınızı da oraya aldırmanız gerekiyorsa bunu da yaptırmanız gerekebilir. Bununla alakalı da okulunuzun rehberlik öğretmenlerinden bilgi alabilirsiniz. Hepinize sonuçlarınız hayırlı olsun. Lise 1'de görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.